Herkese merhaba. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölüm fragmanı yayınlandı. Diziye yeni katılan Defne'nin ardından Efe karakterine hayat veren Fırat Çelik de diziye dahil oldu. Efe karakteri Seyran'a aşık olacak ve Ferit'e rakip olarak diziye damga vuracak. Seyran iki erkek arasında kalacak. Bu durum Ferit'in ruh sağlığına gittikçe zarar verecek. Seyran'ın Defne ile birlikte iş sektörüne girmesi Ferit'i daha da öfkelendirecek. Yengesiyle babasının ilişkisini öğrenen Ferit bambaşka bir kişiliğe bürünecek. Seyran'ın durumu bildiği halde Ferit'e anlatmaması ikili arasındaki tartışmaları arttıracak. Pelin'in de Ferit'i reddetmesi Ferit'in egosunu iyice yerle bir edecek. Defne'nin Seyran'la iş yapması ve Ferit'e bir ders vermek istemesi Ferit'i daha da öfkelendirecek. Defne karakteri diziye konuk oyuncu olarak dahil oldu. Birkaç bölüm sonra Defne karakteri diziye veda edecek ama Efe karakteri ise diziye devam edecek. Şimdilik bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.